Arkadaşlar maalesef üzücü bir haberle karşınızdayım. Kaçak en sonunda kaçtığı yerde ölü bulundu. Ta küçük odadan salona kadar gitmiş. Nasıl gitmiş? Hiçbir fikrim yok. Üstü kapalıydı bu arada tankın. Biliyorsunuz yaşadıkları yerin üstüne tül tel çekmiştim. Yani şapşik duruyor. Ama kaçak en sonunda amacına ulaştı. Üzücü bir durum ama bu da hayatın gerçeği. Yapacak bir şey yok. Sizinle paylaşmak istedim. Çok kısa bir video çektim. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Bakın şapşikte hiçbir sıkıntı yok. Çünkü o diğer arkadaş gibi ikide bir de kaçmaya çalışmadı. Bir kere teşebbüs etti. O da tellerde tutunurken yakaladım. Bir daha da yapmadı öyle bir şey. Evet. Maalesef üzücü bir haberle bu videoyu kapıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonra görüşmek üzere.